Merhaba arkadaşlar, bu haftaki oyunumuz HANOI Kuleleri, diğer bir ismi Brahma Kulesi ve Lucas Kulesi olarak da geçiyor. Brahma Kulesi olarak geçmesinin nedeni tapınaklarda oynanıyor. Lucas Kulesi olarak geçmesinin nedeni ise Lucas isimli bir matematikçinin oyunu son haline getirmesinden kaynaklanıyor. 19. yüzyılda oynanan bir oyun. Hindi Tapınağı efsanesine göre 64 adet altın disk bulunuyor. Farklı boyutlarda bu oyunu doğru oynayan altın diskleri götüreceği söyleniyor. Matematik ve psikolojinin buluştuğu bir oyun. Üslü sayıların kuralına göre oynanıyor. Şöyle bir formülü var. 2n eksi 1. Gerçekten çok güzel bir oyun. Bunu oynayarak büyüyen çocukların çok esnek bir zekaları olacağını düşünüyorum. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir tahta diskten oluşuyor. Ve 7 tane halkası var. Yalnız bu oyunu oynarken 7 tane halkasının aynı anda oynanmasını beklemeyelim. Bu da kademe kademe oynanan bir oyun aslında. 3 tane halkayla başlıyoruz. Yeni başlayanlar için özellikle. Söylemiştim. 2n eksi 1 kuralına göre oynanıyordu. Yani çocuklar bu şu demek, 3 tane disk olduğu için 3 tane 2'yi yan yana koyup çarpıyoruz ve 1 çıkarıyoruz. Yani 2 çarpı 2 çarpı 2 8 yaptı. 1 çıkarttık 7. Yani bu oyunu 7 hamlede oynamamız gerekiyor. Oyunun amacı şu. Bunların tamamını bu şekilde buraya veya buraya taşımak. Şimdi Mert Ali bizim için oynayacak bu oyunu. Şimdi yapılan hatalardan birini göstermek istiyorum. En önemli kurallardan biri bu zaten çocuklar. Büyük disk küçük diskin altına gelmeyecek. Bir de şöyle yapıyor bazı arkadaşlarımız, kolaylık olsun diye. Bunu hemen buradan alıyor. Sakın böyle yapmayın. Oyunu doğru oynamış olmazsınız ve oyunun hiçbir faydasını görmezsiniz. Tekrar Mert Ali baştan başlıyor ve oyunu oynuyor. Unutmayın, 7 hamlede bu oyunu oynamak zorundasınız. Devam et Mert Ali.
1, 2, 3, 4, 5.
Bu arada ne kadar az hamlede oynarsanız o kadar iyi.
7.
7. Bu bittikten sonra Dördüncü diske geçebilirsiniz. Sonra yine yani 2 üzeri 4 olacak. Eksi 1. 2 üzeri 5 hamle sayımız o şekilde ilerleyecek. Sırayla kademe kademe ilerlemeniz gerekiyor. Daha önce de söylediğim gibi ilk başta yorulacaksınız. Başınız ağrıyabilir. Bu yüzden kademeli kademeli lütfen ilerleyin. Oyunumuzun kutusu da şu şekilde. Almak isteyenler kesinlikle öğrencilere tavsiye ediyorum. Bununla büyüyen çocukların zekasının çok esnek olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda matematik zekasını geliştirecek çocukların şöyle düşünün. Bu bir tam beyin jimnastiği. Görüşmek üzere.